Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Yasin. Bugün yanımda Semih var. Dropper'ın ne Dropper lan? Diversity 2'ni kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Diversity 2 oyun.
Trivia'ya oynayacağız muhtemelen. Bastım. United Transport.
Buradaki amaç sorular. Abi çok iğrenç.
Dur. Welcome to Trivia Branch.
Yes.
Do you understand? Yes. Ne? Minecraft is and sandbox game the main process what?
O hangisini seçtiydim?
Mining and crafting, stealing cards and taking over the city.
Abi ben İngilizcem kötü benim şu an.
Minecraft sandbox kutu şeysi.
Oha.
Acım nerede doğuyorsun? Orada mı doğuyorsun? Oo, sallama keyif.
Allah, oğlum benim sallamam iyi. De birinci de yanlış yapıyorum.
Cave game Minecraft.
Oha abi ölüyordum senin yüzünden.
Ne yapmam lazım? Ben buraya mı basacağım?
Abi
Abi <laughs> yüzünden. Basma dur. Bir doğayım artık. Abi bu ne?
hangi tuş ki?
Dağılıyor mu her zaman?
O zaman abi no project. Abi ciddi misin?
O zaman acım. Cave game. <laughs> Ben buldum. İlk olarak Minecraft Creative ve items can be used which Creative menu.
Abi bu yine bizim
Creative menüde hangisini alamazsın diyor.
Nedir break? Abi Nether'a gittim.
Geri zekalı.
Abi sen de geldin.
Hacım sen nasıl bir manyaksın ya? Al, al işte ölmüyoruz abi çünkü Blaze çıkmıyor.
Laser öldü.
O çıktı lan.
Abi nasıl?
Neyse ben gittim zaten.
İyiymiş abi bu ya. Nether break değil. Doğru mu?
Oo.
Helalsin kardeşim.
Keep type survival very times most of the searching crafting. Bekle basma. Not granite, natural in the world. Crafted.
Flower pot abi. Ben öyle biliyorum. Yani. Değil miymiş?
Şimdi burada cadıya ölmemiz lazım galiba.
Abi çok hoşmuş yalnız.
Da cadı yok abi. Ben kill çekiyorum. Abi tam kill çekiyorum cadı çıkıyor ya.
Abi al sana cadı.
Böyle bir şey olabilir mi? Doğada bulunur diyor.
Sen nasıl cadısın?
Doğanın doğal olarak ha genere edilmez.
Az hızlı öleyim lan ben. Heh. Abi ne yaptın?
Ben yine kill çekiyorum ya. Of.
Senin sıçayım çarkına be.
Woo. Woo. Hah.
Hacım. Iron Door ve Flower Pot değilmiş. Snow Block, Piston. Piston dedim. Oo.
Doğru abi, piston. Ben sana dedim. Niye dinlemiyorsun?
Minecraft or regions of the world that change which. Hacım hangisi biyom değildir diyor. Basma. Aa hala.
Sen kime şekil yapıyorsun oğlum?
1.7 güncellemesinde Flowers Minecraft 2 blok dur diyor. Bir dakika. Berry, Oxy Daisy,
Ben bunu bilmiyorum abi. Bana bak.
Daisy.
Abi iki tanesini aynı anda bassak ne oluyor? Al sana çiçek. Abi hepsini aldım.
Abi bir tane ver. Geri zekalı. Ben ölemedim senin yüzünden. Bir dakikacım.
Bu da değil.
Abi bir dakika diyor Zeki ya. Basma bak, bekle, basma.
Gel aynı anda girelim.
Basma, bekle. Bekle kardeşim. Canım kardeşim bekle. Blue mavi orkide. Bir using gravity. Which of these mobs cannot hurt?
İlk önce hangisi geldi diyor. Silverfish.
Ne alaka oğlum? Nerede hangisi geldi diyor.
Değil. Abi. Cadıdan önce ne geldi diyor. Hangi mob geldi diyor. Hangi mob gelmiş olabilir diyor. Wolf değil.
Cannot be hurt by falling. Düşerken hangisi sizi kesemez diyor. Size vuramaz diyor.
Hadi ya.
Düşerken. Falling düşmek bildiğim kadarıyla.
Abi Snow Golem o zaman.
Aynen.
Bak.
Like most mobs. Player can die.
24 blok olması lazım. Hadi değilmiş lan. Atlayınca ne oluyor ki?
24 blok kardeşim bu.
Abi ben 24 blok demedim mi?
İşte bu 24 blok kardeşim.
Abi 22 o zaman. Değilmiş.
23
23'e gir bakayım. Sen gir bu sefer.
Lag dur.
Abi 23 ya.
Standart Minecraft'ta player per hit. Bir dakika. Ne diyor?
Enderman Blaze.
Tabii hangisi enemies will diyor. Tamam.
Salladı tuttu.
Hayır. Bak acaba hangisi damage yemeden saldırmaz diyor. One way to extra abilities through the use of beacon. Beacon ne?
Ya speed ya da jump boost bence.
Dur dur.
Hacım anlamadım ki ne dediğini. <laughs> Beacon.
Gördün mü?
Oo.
Ya speed ya da jump boost demiştim sana.
Mining is a key factor in Minecraft. Ores. Emerald ore is mineral bloklardan. Which specific biome? Specific. Sen dalga mısın kardeşim?
Abi ne bileyim. Ben vururum lan bunu. Abi çok eğlenceli. Abi
<laughs> Abi çok güzel yapmışlar.
abi eğlenmeyin. Abi benim oklar aşağı gidiyor. Senin de öyle mi? Baksana. Hacım arkan. Aa, bu tuşu vuramayınca gitmeyeceğiz herhalde. Abi yalnız benim oklarım gitmiyor.
Heh.
Forest Extreme Hill Sign seç. Abi ciddi misin? Şaka mısın? Şaka mısın?
Aha vurdum.
Vallahi bu sefer de ben sallıyorum. Al.
Soruyu anlasam bilirim de soruyu anlamıyorum. Bir dakika dur. Can be played using a jukebox. What's the title? Broken. There are number.
Broken Music. Var. Değilmiş.
Ne oluyor? Dönüyorum abi ben.
Abi ben niye ölmüyorum?
Ölüyorum demiyorum abi, dönüyorum diyor.
Abi sarhoşum. <laughs> Sarhoşum. Woohoo. Abi chest nerede sana sormaz. Bas bakayım şu müziğe. Ne ses çıkıyormuş.
Lan gerizekalı basın.
Abi bana at o zaman.
Var tacım.
E Varda girmedim mi ben?
Sen o zaman hangisi yoktur?
Abi
Gerizekalı mısın lan sen?
Vard dedim. Abi diski ver. Heh gördüm. Abi ver şu diski. <laughs> Sarhoşum sen.
Bekle.
Neredesin abi?
Nereye gittin lan? Salak.
Yanındayım gerizekalı.
<laughs>
Gel çirpe girelim. Abi
Abi yeter ardından bıktım.
abi şey nerede? Ha, gördüm diski. Aldım. Sarhoşum. <laughs> Garen gibi hissediyorum.
Şimdi değilmiş.
Hop. Şş. 11.
13 hocam. <laughs>
Abi 11. Ben açtım. Gittin 13'e girdin. Sarhoşum.
Abi bas.
<laughs> Çok
Bak ben ne güzel kapıyı açtım.
Lavada 2 dakika. Lava.
İki. İki blok yok.
Bekle. Liquid sıvı diyor. Lava 1, 2'de 1 sıvı diyor.
Dört o zaman.
<laughs> Abi nasıl bir sallama? <laughs> Gerizekalı.
Bu ne abi? Abi ne oldu?
O zaman
Abi ne oldu? Bir şey olmadı.
3 blok hacım, bak dedim ben sana. Soru gelmedi abi. Ha.
Tuşa basarsan <laughs> gelir.
Another aspects of Minecraft brewing or potion making which
Hacım nedir var?
Thick potions ne biliyor musun?
Hayır. Nedir var da gir bakalım. Abi ikili girem gel. Sen sola ben sağ.
Sen önce girdin. What?
Abi bu ne? <laughs> Ağrıyor taşa.
<laughs> Bu ne abi?
Abi labirent gibi bir şey herhalde bu. Ama sola da gidiş yok, sağa da yok. Ben buradan sağ yapsam. Yo abi burası şeye çıkıyor. Oo. Abi bu nasıl bir labirent?
Abi bir dakika, biz geri zekalı mıyız?
Abi kill de yapamıyoruz. Ha, yapabiliyormuş. Buldum.
Abi bastım abi ben, gelmiyor ha.
Gelmedin değil mi sen?
The crafting recipe arrow bir flint stick.
İki abi o zaman.
Dur.
Oklar yağıyor. Ölmedik. Bir. Değilmiş. Dört. Abi hala ok düşüyor değil mi? Abi ben kıçımdan vurulmuşum.
Helal bana.
Salladın tuttu.
Nedir portal? Abi portalla ilgili bir şey sordu.
Bu <laughs> gerizekalı.
Çaktırma.
Many Wood'un bazı ağaçlardan itemler yaparak as free smelting. Abi bir okuyalım istiyorsan.
Abi gez bakalım, hepsini bir şey çıkacak. O ne lan? Abi ne yaptın? Abi ne yapacaksın o çiti?
Sen fence'e mi bastın?
Bilmiyorum ki. Fence'e bastım ama sola girdim herhalde. Şimdi ne arıyoruz?
Slap. Ya işte bir şey ne bulursan alacaksın.
Tamam.
Buldun mu?
Yo.
Abi çekilir misin önünden?
Öyle şaka mısın? Pickaxe. O zaman abi pressure plate. Abi o da değil.
<laughs> Ben buradayım zaten. Niye kill çekiyorsun mübarek benim kardeşim?
Kaç tane soru var ya?
Bilmem. Soru ne?
Golden Apple bilmem ne must ball bir şeyler diyor ama.
Fire resistance vermiyor. Can over zombie villagers. Allah Allah.
Abi at. Ne oluyor lan?
Bu ne lan?
Abi tavukların üzerine binmişler. Abi ilk defa görüyorum ben.
Ben de ilk defa görüyorum. <laughs> Çok güzel.
Abi bu ne?
Salladasyon.
Bu benim misyon.
Abi.
Yanıyorum cehennem. Allah'ım sırat köprüsünden geçtik sanki.
What?
Ne lan? Aa kek. Hacım kocaman kek. Kek.
Ne oluyor abi? Damage yiyorum ben. Acıkmış ya.
Açlık abi açlık. Kek. Oha.
Oha.
Abi kafamı
Za ben bunu trollerim hacım.
<laughs>
Geçtim.
Neyse hadi öldürün beni.
Abi ben sallayarak geçmeye çalışacağım. Aa geçtim lan.
Ben neredeyim abi? Ha buradayım. Return to hub. Son acım bu.
İki bölümü atladım.
Son acım bu. Ya o değil.
Aha! Arda arda üç kez sallamak keyif. Gelsene lan.
Lag var acım bende, dur.
Aa bunu tutturamadım.
Abi bir bekle ya. Niye direkt sal?
Bu ne abi? Girsene içine. Girsene içine. Abi. Elim havada kaldı.
Bekle abi bekle. Bekle lütfen bekle. Soru ne?
Sıkıcı.
Lowers redstone which does it can move it piston.
Girelim mi? Abi abi. Abi ölmedik. Abi ben yine ölmedim. Abi ben niye ölmüyorum?
Abi ben 21'e geçtim. What the fuck? Ben 21'deyiz zaten.
Abi bu ne? Abi ne yaptın? Bu ne aleti?
Ha, abi oynatabiliyormuş, onu denettirdi.
Abi bu ne aleti?
Ne oluyor lan?
Abi ne yaptın? Ne aleti kurdun buraya?
<laughs> Hacım bana bak. Yukarıya bak.
Abi ne oluyor şu an?
Hacım ben yukarıda damage yiyorum şu
Ölüyoruz şu an.
an. Abi sisteme bak.
Tutanlar uğraşmış, size de beğenmek düşer.
Aa.
Geçtim.
Onu da hareket. Kaç neymiş abi? Crafting table mıymış?
Ne bileyim abi en sağ sol. Ender, The Ender Dragon, Final Boss, Minecraft, Ender Portal, Flame, Lava, Minecraft.
Soruyu salladın değil mi gene?
Yok abi şeyde izlediğim <laughs> videoda görmüştüm.
One form transparency Minecraft is
Kuzey Amerika, Güney Amerika.
Güney Amerika <laughs> nereden çıkıyor gerizekalı? Nerede yazıyor?
Allah Allah. Abi anlatmaya çalıştım anlamadım da. Neyse ben burayı seçiyorum hacım abi.
Bu ne abi?
Abi bir tren geliyor ama içinde de bir şey var. Creeper var. Abi çok güzel.
<laughs>
Çok güzel.
Sen demin neyi dedin?
Bilmiyorum ki. Ben bunu seçtim hacım abi. Abi adamlar uğraşmış ya.
Abi. Abi bende niye lag var? Aa, geçmişiz orayı.
Aynen.
Kaktüs. Stealing block switch. Hacım hangi bloğu taşıyamaz diyor. Enderman hangi bloğu taşıyamıyor? En alır.
Snow.
Helal. Minecraft does some strange things with block heights and Y axis which. Top center.
Ne yapmaya çalışıyormuş anlamadım. Abi gözüm şunda kaldı, ben buna giriyorum. Bak.
26 numara. How many achievements to act
Birkaç bölüm kaldı.
the beginning.
50'ye kadar gideceğiz mi? Sen salla bakalım. Tutturabilecek mi?
Nasıl ölüyoruz?
Abi çıksana bir. Çık önümden.
Kılıç yapacaksın değil mi? Of.
Yo, ben sandık yaptım. Ne yaptın ki?
Hacım onunla kılıç yapıp beni öldürecekti muhtemelen.
Ben sandık yaptım abi.
Psikopat. Bir dakika hacım. The beginning. Achievement. Bakalım şuradan. Ha, isimleri gözükmüyor. Benchmarking.
Hop şş, bir. Hadi be.
Ne dedin hacım?
Sağdakini denedim. Ay, soldakini denedim.
En sağdakini mi denedin?
En sağdakini denedim. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Öldük.
You win.
Niye?
Ölmedik hacım.
Yo. Abi ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum abi.
Bir sağdaki, en sağdaki.
Emin misin?
Buraya atıyor.
Abi bir dakika bekler misin? Bir saniye. Bende lag oluyor. Bir dakika, bir saniye bekle.
Buldum lan. Abi o hile.
Nasıl yani ya?
You win dedi ya direkt. Ona basınca ölüyorsun adam.
Steve or Alex?
Alex kız ismi miymiş?
Hacım sallıyorum.
Sen sallayınca tutturamıyorsun ama.
What? Abi bana niye gelmedi? Ha, atlayamıyorum. Rana'ya mı sürmeye çalışıyoruz?
Ne bileyim abi, gel gel gel.
Abi yazık snowman'lere ya. Bu sefer de ben sallayayım. Tutturamadım.
Black Steve demişsin. Tamam. Black Steve'den de o zaman o tam Eddie diyecektim.
Neydi?
Ayıptır.
28'deyiz şu an. Abi bu bölümü izlemeseler de olur ya. Bu ne ya?
23 dakika oldu zaten hacım. Burada bitirelim ya.
Bence biz bu bölümü bitirelim. 30'da bitmiyor mu zaten?
Bilmiyorum abi, o yüzden işte 23 dakika olduğu için.
30'a kadar gidemedim. Aa doğru.
Mojang Company 3.
Minecraft bilmem ne ne yapmış. Minecraft'ı kim kurdu hacım?
Marcus Persson diye biliyorum. Değilmiş.
Bu kim lan?
Marcus Notch. Ha, aa, doğru ya. Lan yürü git.
Hacım sen hallet onu. Orijinal name Mojang. Minecraft, Mojang'ın orijinal name'i ne? Space, aynen. Bu sefer aldık işte. Abi iki tane mi yürümüştü?
Abi birini alamadım ben.
Heh.
Sende var mı?
Aa, var var.
Yine sıkıştım.
Dur bakalım kafama düşecek hacım, merak ediyorum nasıl bir şey.
Düşmeyecek. Bak.
Düşmedi lan.
Teleport ediyor çünkü oraya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Beğendiyseniz like atın. Videoyu beğenin. Yorum atın. Hadi bay bay.